Numaralanmış cümlelerden hangisi yapısı bakımından sıralıdır? Arkadaşlar, birden çok yüklemi bulunan ve yüklemleri birbirine virgül ya da noktalı virgül ile bağlanmış olan cümlelere sıralı cümle denir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen gerçekleşir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ancak bu cümlede başka bir yüklem yok. Dolayısıyla bu cümle sıralı olamaz. Bunu geçiyorum. İkinci cümledeki sağlayacaktır fiili bu cümlenin yüklemidir. Ancak bu cümlede de birden çok yüklem yok. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Üçüncü cümledeki kültürün taşıyıcısıdır ve aktarılır ifadeleri yüklem görevindedir. Bu yüklemler birbirine noktalı virgülle bağlanmıştır. Dolayısıyla bu cümle yapısı bakımından sıralıdır. Bu nedenle bizim cevabımız üç numaralı cümle, yani C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Dördüncü cümledeki yaşanmıştır ve belirgindir sözcükleri yüklem görevinde kullanılmış ifadelerdir. Bu yüklemler arkadaşlar birbirine ancak dediğimiz bağlaçla bağlanmıştır. Yüklemler birbirine bağlaçla bağlanırsa bu tür cümlelere bağlı cümle denir. Dolayısıyla bu bağlı bir cümledir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Beşinci cümledeki geçirilemez ifadesiyle hayatı kontrol etme güdüsü gelişmiş bir canlıdır ifadesi yüklem görevinde kullanılmıştır. Ancak bu yüklemler de birbirine zira dediğimiz bağlaçla bağlandığı için bu cümle de bağlı cümledir. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.